Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir e, neydi? Ha, mağazacı simülatörle karşınızdayım arkadaşlar. Hızlı video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca video başladık. Dükkanımızı uzaktan açtık. E, buradan yeni ürün almışız en son. Evet, şu pahalı üründü. Geç. Bu neydi? Zaten koymayacağım, sakin ol ya. Eee yerleştir. Almayın almayın, durun. Bunun fiyatını arttırdık mı biz ya? Ha, burada müşterinin alma şeyi var, yüzdesi. Yüzde doksan alırlarmış yani, alsınlar. Zaten alıyor hemen. Boş mu bu? Evet boş. Ben niye buraya koymuşum ya? E, at. yirmi üç ya da yetmiş. Ee, bu bölümde yeni lisans almayı düşünüyorum. yirmi dokuz, otuz. Çok, çok ne yapacağımızı açıklayamadan gerçekten hızlıca çalışmaya başladık. otuz sekiz, otuz. Ee, yeni bir tane şey alıyor. Neydi onun adı? Raf. Üstteki görevde. yirmi üç, otuz. yirmi üç, otuz. Aslında oyunun dediği şeyi yapsam daha iyi ya. En azından böyle para falan veriyor muydu ya da level geçince mi para veriyordu hatırlamıyorum ki ya. yirmi üç, otuz. altı. Ben altıyı niye satıyorum ya? Çok ucuz değil mi altı? altı yirmi olsun şöyle ya. Çok ucuz çünkü. Güzel, üç yüz yirmi iki dolarımız oldu. Ee, bir altmış. Müşteriler bir dursa. on beş. yetmiş. altı. altı mı geldi mi acaba? altı bir yazdım da. Geliyor herhalde ya, bilmiyorum ama. Neyse biz, biz normal düzgün yazalım da. Biz burayı kaçta kapatıyoruz acaba? Müşteriler sürekli geliyor, ürün kalmadı. Benim yeni ürün almam lazım. Buraya geç. Bu neymiş? Ha, genişletme. Bir dakika, yeni lisans sekizinci levelde açılıyormuş. Bu, se-, bu sefer alamıyoruz lisans. Ha, şöyle.
iki yüz kırk sekiz diyor. Ya da bir dakika bir dakika bir dakika. Hızlıca bir tane daha satalım. İki tane en pahalı üründen alalım. Aldık. Bir tane de yeni raf alacağız hızlıca para kastıktan sonra. Bir dakika sonra gelecek zaten o. Bir dakikaya kadar biz hemen para kasmamız lazım da. <clears throat> Günü bitirebiliriz. Şu müşteriler gitsin de. Hatta bir dakika. Yani şu anda level geçti zaten. yüz yirmi para vermesi çok iyi oldu. Bir sonraki seviyede dediği gibi yeni lisans gelecek. Hatta bir yetmiş tamamdır. Geç. Dükkanı aç. Bu ne? İçinde yokmuş, bu kalmış burada. Kapı, kapı burada. Tam at bunu. Evet, açık açık. Gelin gelin buyurun gelin. Kasiyere falan hiç gerek yok şu anlık. Güzel. Güzel, basılı tutunca oluyor kendisi. Şunu al. Yerleştir. Üst tarafta boşalmış. Hızlıca buraya da yerleştir şöyle. At buraya. bir doksan. Şu ikili raf kaç paraydı acaba ya? dört yüz müydü? Öyle bir şeydi galiba ya. otuz sekiz otuz. Aslında iki çeşit ürün olsa çok daha iyi olur da. Daha fazla alıyorlar çünkü öyle. Ee, durun bakalım bir. Müşteriler bekleyin bir dakika lütfen. Şuradan bir rafa bakabilir miyim? Evet, dört yüzmüş. Ben hemen yüz daha biriktirip o raftan alayım. Zaten hızlıca kasarız. otuz sekiz otuz. Bu üç dört hatta üç müşteri daha gittikten sonra zaten <laughs> almış oluruz büyük ihtimal. kırk altı altmış. Evet, güzel. Güzel. Hızlıca şuradan gel, al bunu. on tane müşteriye bakmamızı söylüyor. altmış bir altmış. Müşteriye bakarız, sıkıntı yok. Ama ürün ürün bitti mi rezin? Ha, diğer rafta varmış, tam güzel.
otuz sekiz, otuz, bir, kırk. Ben şimdi neden şimdi yani dersiniz belki neden o kadar az ürün var zaten, neden bu kadar çok raf alıyorsun? Hem görev bitsin diye hem de bir sonraki videoda aklıma şey geldi. Ürün çokluğu mesela, tüm ürünlerden almayı düşünüyorum. Her şeyden bir tane kutu mesela. En azından her ürünü satmış oluruz yani boşuna açık durmasın diye. Ondan dolayı hızlıca bir tane daha bundan alalım da. bir kırk. Evet, hızlıca günü bitirelim. Dükkanı açalım. Şimdi bunları hızlıca satmak lazım bir de. Arkadaşlar sekiz tane enerjiye verdim bunu. Ha, o da geldi, güzel. Ee, şimdi şöyle çevireceğim. Umarım düz yapıyorumdur. Ee, yerleştir. Evet, güzel düz. Evet, yetmiş. O en dipteki raf boş kalsın biraz. Ya da keşke şey rafı alsaydım ya. Neydi onun adı? Çanta rafı, çünkü o çantayı da satacağız ya bir sonraki bölümde. Siz bekleyin biraz. Ürün bitti çünkü. Aç hemen şunu. Ve yerleştir. Çanta rafı ucuzsa bir sonraki bölümde ona da artık artık o zaman alırız. Üstte de zaten yeni lisans sağlıyor. Bir seviye geçeceğiz zaten. yirmi üç otuz. Bir dakika, yirmi üç otuz. Bir sonraki bölümde artık sekiz seviye olur. Yeni lisansımızı açarız. Tüm ürünleri de satmış oluruz. Açtıkları, açtığımız tüm ürünleri satmış oluruz. Güzel olur. Bir, bir dakika yanlış oldu. Şöyle. Şöyle satabildiğimiz kadar fazla satarsak aslında çok iyi olacak. Ya da bu ürünler kalabilir. Çünkü bir sonraki bölümde artık bu üründen almayız. Yani bir seviye geçtik zaten. yüz yirmi beş para. Bir dakika, ne oluyor? Yanlışlıkla ürün lisans almayalım da.
bir kırk. Çok güzel paramız oldu seviye ile birlikte gelen. Bir sonraki bölüm dediğim gibi güzelce artık tüm her şeyden almış oluruz. Çanta rafı da alabilirim belki artık çünkü param dediğim gibi güzel oldu. Belki bir sonraki bölümde bir seviye daha atlarsak daha güzel para al- alacağım için güzel olabilir. Gün bitmiş zaten, artık başka müşteri gelmeyecek. Bu adam galiba iki tane ürün aldı. Evet. Bir şöyle kırk. Sen de iki tane almış ol lütfen. Güzel. kırk altı altmış. Şöyle yedi yüz dolar diyebiliriz artık neredeyse. Güzel para kastık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.